Merhabalar arkadaşlar. Antepfıstığında bitki besleme konusunda hangi besin elementleri ne işe yarar? Bu besin elementlerinden ne oranda vermemiz gerekiyor? Bitkiler bu besin elementleriyle neler yaparlar? Hangi dönemde verilirler? Bir besin elementinin kendi içinde hangi formu bitkinin hangi fenolojik döneminde verilir? Bu tarz konuları bu videoda kısa kısa tartışıp üretici arkadaşlarımıza bir fayda sağlamak için bu videoyu çekiyorum. Şunu söyleyeyim arkadaşlar. Öncelikle şu anda yoğun şekilde yeraltı damlama sulama sistemleri çekiliyor. İşte gelen kuraklık vesaire şartlardan dolayı suyun ne kadar verileceği ayrı bir konu. Onu ayrı tartışılması lazım. Benim burada değineceğim şey damlama sulamada nasıl gübreleme yapılır? Gübreleme yaparken nelere dikkat etmeniz gerekiyor? İşte suyun fazlalığının dışında gübrelerin oluşturduğu EC'ler veya gübre verirken işte hemen bütün gübreleri gönderdim, tamam işim bitti. Bu şekilde olmak yerine bitkinin fenolojik dönemi, yani işte meyve doldurma veya meyve gözü açma dönemi veya ilk açım dönemi veya çiçeklenme dönemi gibi fenolojik dönemler diyoruz biz bu dönemlere. Bu dönemlerde hangi gübrenin hangi formu kullanılması gerektiği ile alakalı sizlere bir faydamız olsun diye bu videoyu çekiyorum. Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Toprak analizi olmazsa olmaz. Toprak analizini görmeden kaba olarak biz bir gübreleme programı önermiyoruz. Analizin üstüne çıkmamız gerekiyor. Artık bunun daha ilerisine gitmemiz gerekiyor. Analizimizi yaptıracağız. Bir uzman arkadaşımıza, mühendis arkadaşımıza göstererek hangi gübrelerden nasıl yapacağımızı, ne şekilde olacağına o karar verecek. Daha sonra biz de işimize bakacağız. Şunu söyleyeyim arkadaşlar. Azotla başlayalım. Azot bitkilerde ne işe yarar? Azot bir makro besin elementidir. Yani da bitkinin fazla kullandığı besin elementlerinden birisi. Bitkide hem yeşil aksamın hem kök bölümünün kütlece büyümesinden azot sorumludur. Fotosentezden tutun da hücre yapısında bir sürü alanda azot kullanılır. Dediğim gibi azot bitki metabolizmasında çok önemli bir besin elementi. Özellikle vejetatif aksamın gelişmesinde çok çok ön saflarda yer alan bir besin elementi. Şunu söyleyeyim arkadaşlar.
Peki ne kadar vereceğiz? Genel olarak bu videolarda bilimsel araştırmalardan gidilecek şekilde ben size somut örnekler vereceğim. Bakın mesela Antep Fıstığı Araştırma Enstitüsü'nün dergisinde karşılaştığım bir yayın. Bakın arkadaşlar ne diyor? 25 yaş olarak 25 kilogram meyve veren Antep fıstığı ağacı meyveli yılda 1039 gram azot ihtiyacı bulunuyormuş. Bu 1039 gram azotun 953,9 gramını meyve içinde ve sert kabukta kullanıyormuş. Geriye kalan ise nerelerde? Yapraklarda kullanıyormuş. Bakın bu şekilde bir veri. Bu çalışma Amerika'da 89 yılında yapılmış. Şimdi bu veriyi önümüze alarak biz yaş meyve veren 25 kilogram yaş meyve veren bir ağaca göre gübreleme yapabiliriz. Veya daha üstünde olanlara göre veya meyve vermeyen yeni bahçelerde şu oranı gözüm önüne alarak bir azotlu gübreleme programı çıkarabiliriz. Bakın biz bir de kendi yaptığımız gübreleme programıyla bunu karşılaştırmak suretiyle neyi yanlış, neyi eksik, neyi fazla yaptığımızı görebiliriz. Bu bize çok iyi bir veri. Neden? İşte mesela meyve vermeyen daha 4-5 yaşında, 6 yaşında veya kalemden yeni çıkmış dediğimiz meyve bahçelerinde işte ben ağaç başı 2 kilo, 3 kilo, işte 4 kilo üre kullandım, ağaçlarım yandı. Sebebiyeti bundan dolayı fazla olması yer altındaki kök kütlesiyle yer üstündeki yeşil aksamında arasında dengesizlik yaptığından dolayı aşırı bir vejetatif aksam veya kök bölgesinde yanma, işte bu vejetatif aksamın aşırı gelişmesi, altta kökün gelişmeden bu kadar azot verilmesi en ufak olumsuz koşullarda, kuraklık gibi koşullarda dayanamama, hastalıklara davetiye çıkarma, zararlılardan aşırı şekilde zarar görme gibi daha birçok şey sayabiliriz gibi sebebiyetler doğurur. Bundan dolayı da dediğim gibi azotun fazlası bize bu şekilde zarar eder. Diğer bir konu, tamam biz azotlu gübreleme yapacağız ama hangi gübreyi kullanacağız? Bakın arkadaşlar, genel olarak üre, amonyum ve nitrat formunda azotlu gübrelemeler yapıyoruz.
Yani bitkiler şu iki formu, amonyum ve nitrat formunda genelde kökten azotu alırlar. Üre atarsınız, daha sonra amonyuma döner. Amonyumda alınan, amonyumda daha sonra alınmayan işte toprakta nitrifikasyon dediğimiz aşamalar var. Onlara çok girmeyeceğim. Daha sonra nitrat formuna döner. Bitkiler nitrat olarak alır. Amonyumun alımın aşamaları, nitratın alım aşamaları çok uzun meseleler. Size kaba şekilde şöyle anlatayım. Biz gübreleme yapıyoruz diyelim. Meyve doldurma dönemindeyiz veya ilk açım dönemindeyiz veya çiçeklenme dönemindeyiz. Amonyum vereceğiz, nitrat vereceğiz. Bunu mühendisinize soracaksınız. O size karar verecek. Çünkü nitratın alımıyla beraber bitki besin elementleri arasında diğer bitki besin elementlerinin alımı kök bölgesinde birbirleri arasında antagonizm dediğimiz bir mesele var. Yani bir besin elementinin alımı diğerinin alımını azaltması ya da durdurması gibi. İşte burada amonyumun veya nitratın azot formunun burada diğer besin elementleriyle olan etkileşimlerini göz önüne alacağız. Gübrelemeyi ona göre karar vereceğiz. <clears throat> Bunları dediğim gibi size ancak mühendisiniz size program yaparken hangi dönemde neyi vereceğinizi o karar verecek. Şunu söyleyeyim arkadaşlar. Genel olarak yapraklarda %1.8 azot oranı olduğu zaman, bunun altına düştüğü zaman biliyorsunuz meyve ağaçlarında hemen görürsünüz Antepfıstığında yapraklar sararıp dökülmeye başlar meyve doldurma döneminde. Bunun sebebiyeti işte burada yatıyor. %1.8 yaprak analizi yaptırabilirsek %1.8'i gördüğümüz zaman hemen yapraktan veya kökten duruma göre azotlu gübreleme takviyesi yaparsak öncelikle yaprakları kurtarmış oluruz. Daha fazla yaprak, daha fazla fotosentez demek, meyve iriliği demek. Diğer bir konu yapraklardan vazgeçen bitki daha sonra tomurcuklardan, yani meyve gözü silkmelerine sebebiyet verir. Ondan sonra en sonda bunları atarak meyve içini doldurmaya başlar. İşte bizde periodisiteyi kırmada en büyük etkenlerden birisi bu arkadaşlar. Diğer bir konu mesela şöyle söyleyeyim. Antep fıstığı tam çiçeklenmesinden yaklaşık 100-105 gün arasında meyve veren bir ağaç. Bu dönemde bir tomurcukta 0.69 miligram azot olursa meyveli bir yılda, bunun altındaki oranlarda meyve gözü silkmeleri oluyor. Bunun üstündeki oranlarda olmuyor. Bu da diğer bir konu.